Şu anda Dereli merkezde e, kentsel dönüşüm alanı içerisinde selden zarar gören ve yıktığımız yerlerde yetmiş bir e, konut, seksen iki dükkanın e, inşaatı son hızıyla devam ediyor. Yaklaşık yüzde seksenlerde e, kavuştu şu anda. Kaba inşaatımız bitti. E, Temmuz'un sonunda, Ağustos'un başı gibi e, inşallah hak sahiplerine e, verilmeye başlanacak. Yaklaşık sekiz köyümüzün selden zarar gören içme suyu, sularının tamamı AFAD'ımız tarafından, e, İl Özel İdaremiz, e, Köylere Hizmet Götürme Birliğimiz tarafından e, sağlandı. on sekiz köyümüzün e, tamamen yok olan kilometrelerce yolları yapıldı. Karayollarımız son grup yollarına ilişkin de ihalelerini yapmış olmakta ve kısa süre içerisinde inşallah bu çalışma döneminde e, sonbahara hepsini yetiştireceğiz. Şunu söyleyeyim. Bu e, kentsel dönüşüm alanında olsun, afet alanında olsun zarar gören vatandaşlarımızın ev taşıma işlemlerinden tutun her türlü yardımına kadar devletimiz tarafından yapıldı. Ev kiralama işlemlerinde bile devletimiz yardımcı oldu. Dükkanlarda zarar gören vatandaşımız yeni dükkanlar yapılıncaya kadar konteyner alanlarında üç tane alanda konteyner dükkanlarda şu anda e, işletme faaliyetlerini devam ettiriyorlar. Herkesin zararı, ziyanı kendilerine ödendi ve gerekli hizmet devlet tarafından, bir sosyal devlet olma özelliği tarafından sağlandı vatandaşlarımıza. Ağustos ayı içerisinde özellikle Dereli merkez ve yakın köylerine ilişkin bütün çalışmalar bitmiş olacak. Sadece yollara ilişkin çalışmalar nihayetinde tamamen giden ve yeni baştan yol projesi yapılan yerlerin yollarına ilişkin karayolları, grup yolları büyük ihtimal Eylül-Ekim'de son bulacak. Ama Dereli'de hayat tamamen konteyner alanlarından çıkmış bir şekilde Ağustos'ta inşallah e, Karadeniz'in en güzel ilçesi olarak vatandaşlarımızın hizmetine sunulacak.